Neredeyim ben ya?
Eşsiz ve emsalsiz tabiatın tam olarak bağrındasın küçük kız. Korkma yavrum. Benden sana zarar gelmez. Ben de ilk kaybolduğumda çok korkmuştum. Ancak tabiat ana beni bağrına bastı. Burada şehrin o beton yığınları arasındaki ıstırabımı unuttum. Huzura erdim. Darısı başına yavrum. Tanışalım mı? Benim adım Dilaver. Ya seninki ne?
Se- Selda.
Sus! Söyleme o ismi bana. Deşme yavaş yavaş kabuk bağlayan yaramı. Bir kız sevmiştim o beton yığınlarının arasında. Onun adı da Selda'ydı. Çok sevmiştim. Fakat o beni sevmedi. Bir kulunu çok sevdim. O beni hiç sevmiyor.
Ben de seni seviyorum Dilaver.
Dur, ne yapıyorsun küçük kız? Yavrum, ben senin baban yaşındayım. Doğrudur. Genç kızlar benim gibi gizemli adamlardan hoşlanırlar. Benim gibi gecenin köründe ormanın bağrından çıkıp gelen bu heybetli adamın gizemi sana çekici geliyor olabilir. Ama ben Selda'mı bekliyorum bu ormanda.
E işte geldim ya Dilaver.
Ah kızım, delirtme beni. Ben seni demiyorum ben. Aşkım olan Selda'dan bahsediyorum.
Ya benim işte o.
Ah canım ah. Aşk senin de güzel gözlerini kör etti demek. Heyhat, yavrum, davul bile dengi dengine.
Selda! Selda neredesin?
Bak, arkadaşların seni merak etmiş çağırıyorlar. Hadi git yavrum, git onlarla oyna. Ben de tabiat ananın kucağına kıvrılıp kestireyim biraz. Yarın sabah güneş yeniden doğacak. Ve ben döneceğim o beton yığınına. Yepyeni bir hayat ve eğitim felsefesiyle.
Dilaver.
Ne? Ne? Neredeyim ben?
Selda'cığım evdesin. Biz seni ormanda baygın bulduk, eve kadar zar zor taşıdık. Selda sen kilo mu aldın?
Ay Melda bırak, ne kilosu şimdi? Ben ormanda Dilaver'imi gördüm. Evet, geldi Dilaver, benimle konuştu. Sonra da tabiat ananın kucağına böyle kıvrılıp kestirmeye gitti.
Selda sen bugün çok yoruldun canım. Hadi biraz uyu.
Ya doğruyu söylüyorum. Aşk olsun, niye bana inanmıyorsunuz?
Ay inanmaz olur muyum halacığım? Tabii inanıyoruz.
Ya gerçekten Dilaver'i ormanda gördüm diyorum. Dilaver ormanda yanıma geldi ve benimle konuştu. Yarın yepyeni bir hayat ve eğitim felsefesiyle beton yığınına geri döneceğini söyledi.
Vah vah vah.
Of of of.
Ya doğruyu söylüyorum size. Dilaver ormanda yanıma geldi diyorum. Ay niye deliye bakar gibi bakıyorsunuz, aşk olsun yani. Ya Dilaver diyorum. Hayat ve eğitim diyorum. Beton diyorum. Felsefe diyorum. Kime diyorum? Kime diyorum? Ben, ben ne diyorum? Ne diyorum? Melda. Ben ufak ufak. Melda.
Gel canım gel.
Abla. Aa.
Müdür bey, telefonunuzu alınca derhal sudan çıkıp ilk otobüse buraya geldim.
Aferin Hulki.
Yalnız müdür bey, biz sizi çok merak ettik ya. Okullar kapandığından beri her yerde sizi arıyoruz.
<laughs> Belli belli.
Hı?
Sen beni Ölüdeniz'deki mercanların arasında arıyordun herhalde.
Ee,
Ben üç gündür ormandaydım. Tabiatın bağrındaydım.
ha, hani şu kemerde yeni açılan otel değil mi?
O kemer senin belini sıkar inşallah Hulki. Ne kemeri yavrum? Ormandaydım diyorum. Tabiatın bağrındaydım. Ağaçlar, çiçekler, kuşlar, kekik nane, fesleğen kokuları arasındaydım. Orada huzuru ve mutluluğu buldum Hulki. Ve bu mutluluk benim hayata ve eğitime bakışımı değiştirdi. Ben artık bambaşka bir adam oldum. Bu duvarlar, bu engeller, bu sınırlar, cam çerçeve kalksın istiyorum. Bu yüzden Hulki'cim, yarın sen, ben, bütün okulu topluyoruz. Hep beraber yaz kampına gidiyoruz. Tabiat Ana'nın bağrında huzur bulmaya gidiyoruz. Bekle bizi Tabiat Ana. Biz geliyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.